TED Genel Müdürü önünde bir eylem yaptık. Eylem görüntü itibariyle hem orada çalışan ve işsiz bırakılan çok sayıda arkadaşımızın hem de özel öğretim alanında çalışan binlerce öğretmenin öfkesini temsil ediyordu. Ama bizim açımızdan eylemin kendisi sadece bir biçim itibariyle ortaya koyduğumuz bir tarzı değil, aynı zamanda taleplerimizi de ifade ediyor. Bugün nöbet alanındayız. Burada bulunmamızın en önemli sebebi tavan maaş hakkımızın tekrar geri gelmesi. Biz iş yerlerinde, TED'de de böyle oldu. Daha iyi çalışma koşullarının, güvenceli çalışma koşullarının gelmesi için çok sayıda işverenle ya da ilgililerle, idareyle görüşme talep ettik. Bu görüşmeleri mail yoluyla, toplanan imzalarla arkadaşlarımız ilettiler. Çünkü eğitim alanları demokratik, modern iletişimin en parlak örnekleriyle birlikte yansıtılması ve yaşatılması gereken alanlar. Böyle değerlendiriyoruz. Ve maillerimizin aslında ana mesajını şu oluşturuyordu. Görüşmeyi modern, demokratik iletişim ve iş barışı üzerinden değerlendirmek, çalışma hayatında olağan bir yere oturtmak okul yönetiminin tercihi olmalıdır. Görüşmenin olmadığı her an meşru, demokratik hakların sendikal bilinç ve disiplinle kullanılacağı anlamına geleceği gibi bu yönde atılacak adımların da belirlenmesini gündeme getirecektir. Biz gerek TED Aliağa üzerinden Deniz Komsuoğlu'yla, gerek TED Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu'yla sayısız kez görüşmek istedik. Bununla ilgili adımlar attık. Ve yanıtsız kaldı. Bir bakıma özel öğretim piyasası bir eğitim alanını elbette ki ifade ediyor. Burada öğretmen önemli bir paydaş ve işin de öznesi ve öğretmenler gelirlerini, yani geçinebilme durumlarını bu iş yerlerinde aldıkları maaşlarla sağlıyorlar. Haliyle süreli sözleşme üzerinden çalışan eğitim grubu, yani çalışanlar Mayıs-Haziran ayında yaptıkları bir anlaşmanın Ekim ayında hesabına düşmesi sonucu enflasyon karşısında eziliyorlar. Ve tüm bu tartışmalar, yani asgari ücret düzeyine inen maaşlar bir bakıma daha iyi yaşam koşullarına ulaşmak isteyen öğretmenleri de işverenlerle muhatap olmaya zorluyor. Bu çok doğal. İnsan hakları, evrensel değerler, çağdaşlık, bu anlamıyla çağdaş olduğunu düşünen, bu değerleri taşıdığını düşünen TED yönetimini de bir bakıma bu sorunları çözmeye doğru itmesi gerekirdi. Ama bu öyle olmadı. TED Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Pehlivanoğlu burada bu değerleri taşıyan bir insan olarak değil, doğrudan patron olarak karşımıza çıktı. Derse odaklanmış, hayatına odaklanmış, ailesine odaklanmış. Öğretmenler aynı zamanda hayatın içerisinde bir birey. Onlar toplumdan kopuk değil. Ve buralar özel öğretim alanları. Buralarda ise sadece kendine atfedilen mesleğin saygınlığı, mesleğin kutsallığı noktasında bir görevlendirmenin, bir hizmetin içerisinde bulunmuyorlar. Gerçekçi olmak gerekir. Bizler aynı zamanda yaşamın bize dayattığı zorlayıcı görevleri aşmakla yükümlüyüz. Bu anlamıyla da daha iyi çalışma koşullarını, daha iyi bir ücreti istiyoruz.
Bu kadar görüşme isteğinin karşısında kendileri hem umursamaz davrandılar hem de günün sonunda belli süreli iş sözleşmesinin arkasına saklanarak onlarca arkadaşımızı işsiz bıraktılar. Kendileri de televizyona çıkıyor. Spikerler haber bültenlerinde olsun ya da tartışma programlarında olsun özel öğretim kurumlarındaki eğitimle ilgili ya da genel eğitimle ilgili düşüncelerini alıyorlar. Ve tabii ki kendisi sadece TED Yönetim Kurulu Başkanı değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Kurulu üyesi. Yani eğitimin birçok alanında söz sahibi birisi. Bu değerlerin, yani değerleri taşıyan kişi olarak sınandığı yer tam da aslında sendikal mücadelemizin yarattığı ve yansıttığı, talep ettiği kısımlar. Yani biz demokratik bir mücadele içerisinde çok insani, karşılanabilir talepleri muhatabına gerek